İsmim Kadir, aslen Orduluyum. Yaşım 28, tabii bu yaşta saçların dökülmesi normal değil ama bizde biraz genetik olduğu için o şekilde bir karar verdim saç ekimine. Araştırmalarımı yaparken internet sitenizi gördüm ve burada gayet hijyenik bir ortamda saç ekimi gerçekleştirdiğinizi görerek buraya karar verdim. ClinicExpert'i seçerken öncelikle gayet kaliteli bir yerde saç ekimi yaptıklarını gördüm. Bunun haricinde verdikleri hizmet en üst düzey kalitede olduğunu gördüm. Çünkü eve kadar gelip VIP araçta sizi alıp buraya kadar getiriyorlar. Daha sonrasında saç ekiminizi yaptıktan sonra da aynı şekilde adresinize kadar sizleri hiç yormadan bırakıyorlar.
Kadir Bey ile bugün ekim işlemi yapacağız. Kadir Bey 6 saat öncesinden aç geldi hastanemize. Biz Kadir Bey'i aldık, muayene ettik. Gerekli testleri yaptık. Nasıl ekim yapacağımıza dair bazı bilgiler verdik. Ve ön hattındaki çizgileri, ön hat çizimini yaptık. Bu frontal kasların üst sınırından yukarı doğru ekim yapmaya başlanır. Biz de hastamızın yüzüne nasıl estetik durursa o şekilde ekim yapacağız. Hastamızdan yaklaşık olarak 4000 kök alıp gerekli boş alanlara ekim yapacağız. Ekim öncesinden hastamıza lazer tedavisi yapıyoruz ve PRP enjeksiyonu yapıyoruz. Bu saçların daha güçlü, daha kuvvetli çıkması için yapılan bir işlemdir. 4000 greft kökü almak için hastamızı yüzüstü yatırıp alım işlemimize başlayacağız. Alım işlemini tek tek mikromotor denen cihazla alacağız ve 2-3 saatlik bir süre bu alım süresi. Alım süresinden sonra ekim sürecine geçeceğiz.
Şu an sizin arka donör alanınızdan alım işlemi yapıyoruz. Ve hiçbir ağrı hissetmiyorsunuz. Mikromoter denen cihazla alıyoruz tek tek greftlerinizi. Şu an hastamız gayet memnun. Çok rahat ve hiçbir ağrı hissetmeden uzanıyor. Bu durumda uyuyabilir hastamız. Konuşabilir, bizle sohbet edebilir. Yani sohbet havasında bir ekim alım işlemi gerçekleştiriyoruz şu an.
İlk günün sabahında saat 7-7.30 gibi beni kapımın önünden aldılar VIP araçla ve hastaneye geldim. Gayet donanımlı ve gayet hijyenik bir hastane olduğunu söylemeliyim öncelikle. Daha sonrasında ufak tefek analizler yaptılar ve sonrasında da ekim olayı başladı. İlk başta saçım ense bölgemden saç alıp ve daha sonrasında da bunun ekimine başladılar. Gayet başarılı bir personelle saç ekimimin gerçekleştiğini iletebilirim sizlere. Şunu söylemeliyim, ağrı ve sızı olacağını düşünen insanlar olabilir ama kesinlikle hiçbir ağrı veya sızı hissetmiyorsunuz. Daha sonrasında da bugün geldik ve yıkamamız oldu. Gayet başarılıydı. Zaten sonuçtan da belli açıkçası. ClinicExpert'e gerçekten çok teşekkürler.